Tamam tamam var yaptım.
Geldik ya.
Çok kötü oldu. Elini değdirme bu arada. Evet şimdi ee, e, ta tanker zombi mi?
Evet geldik. Zombi olduk. Vurulduk.
Evet arkadaşlar, şu anda zombiyiz.
Geberdik.
Panzer zombi ama yok. E, aynen o.
Baya kötü gebertti bizi.
E.
Evet yani biz...
Adam adama sıkıyor sıkıyoruz gitmiyor.
A Azrail zombiyim.
Azrail zombi neydi lan?
Ee, Azrail zombi.
Su.
Evet suya düştük.
Evet şu anda sudayız. Sudayız.
Evet hiçbir şey yapamıyoruz. Görüyorsunuz.
Şu anda kaçamıyoruz bile.
Ha, su, suda suda duruyoruz.
Kaçamıyoruz.
Ya abi Respawn. Pan. Pan. Aynen pan değil mi? Pan diye yazılıyor gençler.
Evet, evet, evet.
Set
iki yüz elli beş can.
pan.
Headshot.
Set pan.
Herkes headshot diyor.
Set pan.
Şu adamlar diyor ki headshot, headshot, headshot diye bağırıyorlar.
Pan. Set
Evet arkadaşlar.
Oğlum Deniz, Deniz.
pan.
Dolu şu anda zombiyiz.
Set spawn ne oluyor oğlum? Lan. Öf Allah'ım ya.
Niye buradan çıkamıyor?
Dibimizde bir kanatlı var. O, onun şimdi ağzını kırasım geliyor.
Oğlum hayır. Şey.
Çıkabiliyor musun?
Gebert şu kanatlıyı ya.
Ya. Ya oğlum bir dakika. Hmm.
Evet.
Başka şey yok mu ya?
Evet arkadaşlar.
Zombisiz yap.
Zombisiz. Oğlum yakın tut şunu sen de.
Tamam.
Evet.
Oğlum zombisiz yap ya.
Zombisiz mi yapayım?
Hmm, çok sıkıcı.
Zombi yap bence.
Zombili bence yap ya. Zombili süper.
Aynen oğlum.
Zombili süper.
Bir dakika baş,
Nerede süper?
Süper bence.
başka zombi başka zombili bulalım ya.
Mutantlı var mı?
Evet. Her şekil var. Hayaletler ha hayalet gaming çok güzel.
Hayalet hayalet.
Evet arkadaşlar, hayaletle oynuyoruz.
Hayalet gaming. Ha.
Zombileri bir türlü ağzını kıramadık zombilerin.
Hayalet değil, hayalet gaming. Klanın ismi öyle.
Ha, hayalet gemi.
Aha başladılar.
Aha başladık.
Aha.
Şimdi herkes ateş ediyor.
Pislik hayalet gemi.
Görüyorsunuz.
Aa.
Terörist olduk.
Ya hadi.
Asker. Aha ne oluyor?
Of of.
Ne oluyor?
Uhu.
Adam sıkıyor. Adam sıkıyor adam.
Okey. Oo, silaha bak. Burada köpek zombi var. Aha. Bir dakika. Aha bak köpek zombi.
Sen köpek zombi mi oldun?
Yok oğlum.
Ne
On, ondan sonra on bunlar ondan sonra şu zombi var.
ne biçim bir şekli var?
Çarpılmış.
Köpek zombi gördüm.
Küpeni kırdı.
Orada var.
Abi bir bana ne köpek zombiden. Gitsin o kendi köpekliğini yapsın. Allah onları.
Oha!
Abi ya çoklu enfeksiyon. Al işte. Evet. İki.
Sen köpek misin?
La yok ben şey olacağım. Ee, dokuz e, şey e, örümcek yok örümcek zombi olacağım ben.
Hiç kimse sana öldürmüyor. Oo, havalı.
Zombiler dünyanın kontrolünü ele geçirdi.
Oha!
Ha ha.
Evet arkadaşlar, bıçakla başladık. Bıçağımız süper.
Abim ya.
Sol el, sol el. Ben sağ eli seviyorum.
Ben de sağ el.
Ne yapalım oğlum?
Solu sevmiyorum.
Ben de ben. Ben de belki
Burak ilk zombi öldü.
Oldu.
Oldu.
Öldü. Aynen Burak ilk zombi öldü.
Oo köpek. Köpek.
Köpek oğlu köpek.
Chandler. Brother Chandler. Bunda sınırsız mermi var. Bak şuraya. Bak sıkınca şey gitmiyor.
Vay ay.
Köpek zombiyi gördüm.
Ne yapak oğlum?
Hemen vur birisine. Aha geliyor. Kaç. Kaç. Geliyor.
Kaç. Ana.
Arkada mı?
Orada sık. Aha köpek.
Abi ya.
Köpek mi oldu?
He köpek ol. Aa! Hua! Hua! Aa düştüm.
Aha oradaydı. Yok oldu birden.
Aynen.
Çok delike.
Evet arkadaşlar şu anda çok deliyiz.
Oo.
Deli deli. Biz deli.
Abi çok korkunç.
İki player. Sık sık. Sıksana şuna. Ne oldu? Görünmez misin?
Yok oğlum görünmez değilim.
El niye sıkmıyorsun?
Oğlum e, diğerleri ya öyle görünüyor.
Elin niye yok? Elin.
You have a own knife.
Oy.
Ya oğlum nerede? Aa, evet evet.
Ay ay ay. Silahlı lan.
O
Silahlı da mı var? Kaç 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 kaç.
Neredesin oğlum sen? Gel ben seninle bir görüşeyim. Evet, zombiler dünyanın kontrolünü ele e, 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 biz zombiyiz kardeş. Abi çabuk kaç kaç.
Bıçakla dalma bence.
Bıçakla dalmayacağım zaten. Bıçakla dalan kör olsun oğlum.
Heh.
Zombiye bıçakla mı dalıyor?
<laughs> Aynen. Bıçak fırlatma olsaydı keşke.
Burak ilk zombi oldu. Ulan yazık hep bu da ilk zombi oluyor lan.
Ee, aynen. Hala videoda mıyız?
Bence de.
Evet. Videoda mı?
Evet. Evet videodayız.
Tamam.
Ha tamam iyi o zaman.
Evet arkadaşlar şu anda.
Bir sorayım dedim.
Evet arkadaşlar.
Beynim. Aa kaç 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 kaç.
Al al sana, al sana Burak. Falan Burak oyunda olsaydı utanırdım lan. Neyse tamam.
Aynen. Belki Burak oyundadır.
İki tane.
La yok oğlum Burak oyunda niye olsun? Allah kahretsin.
Yanıyor yanıyor evet yan.
Yanın lan Allah sizi kahretsin.
Bu.
Evet arkadaşlar şu anda gençler tarıyor. O neydi?
<laughs> Çok komik bir ses. Vay anasını.
Ha, örümcek zombi.
Ya kuzenleri. Abi öldüm.
Örümcek zombi nasıl?
Ya bildiğin örümcek.
Ama büyük mü?
Bu mu? Örümcek zombinin şeklini göstersene.
Ee, bir dakika hayır hayır. Ee, zombi sınıfı seçelim.
Şey nasıl bakılır?
Ee, şey olacağım ya.
Örümcek ol bence.
Ee, ne olalım?
Örümcek bence.
Silahlı ol.
Ee, locker şey e, zombi dog oluyorum ben.
Örümcek örümcek.
E, köpek zombi.
Ya ne?
Evet, çok güzel.
Ö şey bence örümcek daha iyi.
Tipi kayık.
Aynen.
<laughs> Aynen ha.
Burak. Oha oğlum kaç can? Oha. Ha doğru zombiler oğlum. Ice Dragon. Ah. Türkçesini bilen var mı? Oğlum sen niye şuraya geçmiyorsun?
Ya, ya burada iyiyim ben.
Orada zombi gördü.
Ah, hadi. Aynen.
Aha köpek.
Haha.
Öldü.
Dünya. Zombiler dünyanın kontrolünü ele geçirdi.
Abi.
Ne güzel. Ya.
Abi çabuk kaç.
Niye?
Onlar beklemiyor mu?
Sen zombi değil misin?
Vay o. La değilim ben şu an insanım. Allah'a şükür.
Yok hayvanım.
Ice Dragon. Ah abi çekil. Ice Dragon geliyor. Ice Dragon. Ice Dragon geliyor. Ne alaka?
Hayalet zombi.
Ice Dragon bilmem şeyin beynini yedi galiba.
Evet şu anda.
Yanıyorlar evet yan. Yanın. Uçun lan.
Yanın. Yanın sizi pislikler. Allah sizin belanı.
Arkana bak.
Uçanlar hayaletler mi? Hı?
La yok oğlum, ne hayaleti.
Sık kafasını sık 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 sık.
Kafaya kafaya sıkıyor. <laughs> Ölmüyor.
Şey Counter'da Counter'da e, kafaya sıkma rekoru
Eee.
Bunların kaç tane?
kaç?
Eyvah abi ölmüyorsan bu ya. Abi sen ölmeyecek misin?
Bas bir sürü canı var oğlum.
Ö Oğlum ölmüyor lan bu, ölümsüz.
Bence bununla dal. Bununla dal, bununla.
Aha! Aha!
Abi ya.
İskeleti çıktın.
Aynen. Neyse. Tamam hadi canlan. Ya oğlum tamam öldürmüyorum ben.
Ben bence zombi ol. Zombi ol.
Oğlum niye?
Zombi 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 yok.
Zombi, zombiler süper.
Oğlum olmuyor.
Örümcek zombi. Bu ne?
Ee, lazer.
Lazer biliyorum.
Laz zombiler lazer koyabiliyor mu?
Evet.
Seni hatırlıyor musun? Sen biz oynuyorduk ya, lazer koyuyorduk hep.
Patlatıyorduk.
Neyse tamam, bu kadar yeter mi? Kaç dakika olmuş?
Evet.
sekiz dakika. Evet arkadaşlar biz böyle gördüğünüz gibi. Evet bitti bitti.
Videonun sonuna geldik.
Bitti artık, bitti. Sus. Evet. Bu e, o bak, OyunYöneticisi buradan indirebilirsiniz, oynayabilirsiniz.
Oo, birinci ol.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese bay bay.
Merhaba.